Tasarımcıyım, moda tasarımcısı değilim, tasarımcıyım diyorum. Çünkü modayla ve yani sezonla, modayla, hani bu dönemle çok alakalı değilim. Çok fazla da hani moda, illa moda bugün buysa ben orada değilim. Kendi stilim, kendi çizgim var. Bir yıldır aktifiz. Bir yıldır Taksim'deyiz. İnternetten başladık. İnternette ürün satışlarına, tasarımlara 2011 kış koleksiyonu gibi başladık ama bu 2012'de başladı zaten. Oradan başladık. Fazla ilgi gördük. Devam ettim. Taksim'de bir ofis açmayı, en azından kargoya göndereceğim ürünlerimi burada stok etmeyi düşünürken burada bir ofis oluşmaya başladı. Şu an burası yetersiz. Burayı bir butiğe döndürme planımız var yakın zamanda. Çizimleri yapıyorum, modelistime veriyorum. Modelistim, makinecim, hepsi, bunların hepsi zaten ardışık olarak ilerliyor. Yani tesettür olduğu için yine aynı şey. Her tarafımız kapalı ve o elbisenin içinde yorulmamamız gerekiyor. Yani onun pamuk mu, ipek mi, bu özelliği çok önemli. Genelde de mesela benim kullandığım ipektir. İpeği çok fazla, taşlanmış ipekleri çok fazla kullanırım. Benim dert ettiğim konu şudur tesettürde. Yani üzerinizde insanlar yani bir tesettüre bürünürken kendilerini yormasınlar. Renk cümbüşü veya form cümbüşü orada burada burada değil de hani daha asil, daha sade, daha kimlikli giyinmemiz gerekiyor tesettürlülerin.